Evet, hoş geldiniz. Bu videoyu bayağıdır çekmeyi planlıyordum ama malum ülkenin gündeminden sürekli erteledim erteledim. Hazır BlueSky ile ilgili geçmiş haftada böyle olaylar olmuşken bunun hakkında bir video yapalım. Hem teknolojik altyapısına bakalım hem de sosyal durumlarını konuşalım diye böyle bir video yapma kararı aldım. Şimdi BlueSky ne, ona bir bakalım. BlueSky, Jack Dorsey'nin kurmuş olduğu bir platform. Jack Dorsey kim derseniz yine Twitter'ın eski kurucularından. Ee, hani Twitter'ın gittiği yönü beğenmeyip ayrılmış bir zamanında. Şimdi BlueSky aslında çok iyi duran kitapta bir şey ama bugün onun öyle olmadığını göreceğiz. Mesela Jack Dorsey kurduğu proje diye lanse ediliyor sürekli ama Jack Dorsey projeden ayrılalı çok oldu. Ee, neden ayrıldı? Gelin buna bakalım. Şimdi bu BlueSky kurulduğu zaman ilk aslında asıl belki de misyonlarından biri diyeceğimiz şey eski Twitter olmamak. Yani merkeziyetsiz bir platform oluşturmayı amaçlıyorlar. Bu platformla beraber aynı anda yeni bir protokol geliştiriyorlar. Nedir bu protokol? A T protokolü. Ee, bunun detaylarına geleceğiz birazdan. Ne olduğuna, nasıl çalıştığına vesaire. Ama bu merkeziyetsizleştirmenin olayı ne? Ona bakalım. Yani herhangi bir kurum, devlet gelip size ya bunu kapayın, bunu engelleyin dedikleri zaman Bluesky'ın amacı burada ya tüh biz onu engelledik de çıkıyor işte bir yerden gibi bir yorum yapmak. Yani en azından ben öyle algılıyorum. Yani devletler arasındaki iletişim bu şekilde değildir büyük ihtimalle. Şimdi internet protokollerden oluşuyor. Birbirleri arasında yapılan paket transferleriyle oluşuyor. E artık paketlerin içine bile bakıyorlar. E hatta şu an hani Discord olaylarıyla hakimseniz Goodbye D P I vesaire duymuşsunuzdur. Goodbye D P I'nin tamamen olayı da paket manipülasyonu üzerinden geçiyor. Veya işte boş başlık requestleriyle vesaire. Şimdi bunlar da aslında hani hem sansüre karşı olmak için hem de merkeziyetsiz bir platform oluşturup topluluklara bırakmak için insanlara böyle bir platform açıyorlar. Aslında bakınca bayağı yenilikçi düşünülen, e, yenilikçi kafayla oluşturulmuş bir platform diyebiliriz. Ama gelin görün ki yani işler bu şekilde gitmiyor. Neden? Şimdi öncelikle Jack Dorsey ile beraber anlaşılan Bluesky'ın yönetimi aynı kafada gitmemişler ve anlatılanlara göre yeni bir Twitter olma amacıyla gidiyorlar. Fakat hani Twitter öyle direkt yeni alabileceğiniz bir şey değil. Yani bu A T protokolleriyle şunlarla bunlarla uğraşırken e, yeni bir Twitter olamıyorsunuz. E, bazı kontrol mekan- mekanizmalarına da ihtiyacınız var. Para kazanmanız lazım. Reklam gelirlerine ihtiyacınız var vesaire. E, bunlar Jack Dorsey ile Bluesky'ın arasını açan kısımlardan biri olmuş. Fakat e, ilk kısım bu değil. Birazdan zaten konuşacağımız olaylarla da son damlası taşıyor ve tamamen çıkıyor. Ona gelmeden önce ama şundan konuşalım biraz daha. Neden insanlar Bluesky'a geçiyorlar? BlueSky diye bir şey neden çıktı ve insanlar neden geçmeye başladılar? Buna bakalım. BlueSky zaten neden çıktığını konuştuk, onu değil. Biz şimdi yani Twitter'ı niye bırakıp insanlar Twitter'ı bırakıp niye böyle bir mekana geçerler onu konuşacağız. Şimdi ilk olarak birinci sebep Elon Musk diyebiliriz. Yani en büyük sebep budur bence. Çünkü çok büyük kitle Elon Musk'ı sevmiyor. Ben de sevmiyorum. Neden sevmiyoruz diyeceksiniz. Çünkü iyi bir insan değil. Yani siz de biraz aslında yani aslında hani biraz bakınca herhangi biri çok da iyi niyetli bir insan olmadığını görebilir. Bizden çok farklı olmayan bir yönetim ekibiyle beraber şu an Amerika'nın başına geçtiler. Yani üstüne üstlük yaptığı hareketler de tarafını belli ediyor. Kısacası Elon Musk'ı sevmeyen kişiler, çoğu kişi böyle hesabını kapadı. Ben yine o kadar Twitter'ımı kapatacak kadar sevmiyor değilim adamı. Twitter'ım çünkü önemliydi benim için ve kapamadım. Zaten ilk başta Elon Musk'ın satın alımıyla Twitter'ı Twitter'ı çok fazla kişi kapadı diyemem. Yani bence o kadar büyük bir kitle değildi.
Fakat ilerleyen zamanda işte Trump'ın e, seçim süreciyle vesaire e, Twitter'ı bayağı siyasi bir araç olarak kullandılar. Bir sürü paylaşım yaptılar. E, yön vermeye çalıştılar vesaire. Orada da bir kitle kayboldu Twitter'dan. Hatta sadece Elon Musk yüzünden Twitter değil, Tesla'ları da insanlar bir daha Tesla almayacağız, etmeyeceğiz diyenler de vardı. E, Tesla'lar da hatta kendi içinde bayağı büyük bir zarar gördü diye biliyorum o zaman. Hatta Elon Musk gidip de bizzat hani Trump'a reklam yaptırmak zorunda kaldı. E, tabii Amerikan başkanı arabana binip biraz reklam yapınca borsada biraz yere dönüyorsun tekrar. Ki komiktir ki Trump ve sevicileri genelde sol taraf gibi elektrikli arabaları sevmezler ve sürekli elektrikli arabalara laf ederler. Ve zaten binince de şey diyor yani, ya bayağı bilgisayar falan koymuşlar artık arabalara ya falan <laughs> yapıyorlar. Ama asıl büyük Twitter'a darbe bence şirketlerin gitmesiyle başladı. Şirketler neden Twitter'ı terk etmeye başladılar? Büyük şirketlerden bahsediyoruz. Yani e, aklıma ilk gelen örnek Firefox mesela. Ben normalde Firefox'u çok severdim. E, o mahremiyet açısından, privacy açısından bence inanılmaz bir tarayıcıydı. Mesela Firefox dedi ki biz dedi daha fazla Twitter kullanmayacağız. Bayağı sayfalarından falan sildiler yani o Twitter ibaresi işte Facebook, Instagram ve BlueSky oldu bir anda sayfaları. Twitter tamamen gitti. Çoğu sayfa yaptı bunu. Aklıma gelmeyen bir sürü daha e, büyük platform var. Bir tanesi mesela Lichess. Satranç oynuyorsanız eğer lichess nokta org yaptı. Mesela chess nokta com burada yine gözümden düşen markalardan biri. Zaten chess nokta com'da oynamayın arkadaşlar. Satranç oynuyorsanız gidin Lichess'te oynayın. Neden derseniz çoğu şeyi boş yere parayla satılan çoğu şeyi bedavaya veriyor. Aslında ilk başta parayla satılmaması gereken şeyleri. Daha iyi bir platform, daha iyi bir uygulama. Peki bu şirketler neden e, çekilmeye başladılar? Çünkü e, içerik denetimi zayıflandı ve bununla beraber çok büyük bir nefret söylemi arttı platformda. İnanılmaz. Ama neler neler. Transfobi, ırkçılık, taciz içeriklerinin artması, e, nefret söylemi, dezenformasyon. E, ama mesela Guardian Media grubu platformdaki rahatsız edici içerikler nedeniyle X'ten ayrıldığını duyurdu. Yani bu tarz içeriklerin artması gerçekten çok kötü bir şey. Çünkü zaten Twitter X olmadan önce de kötü bir yerde. Özellikle küçük çocuklar için belki, e, yani gençler için. E, X olmasıyla beraber apayrı bir bok çukuru oldu. Cidden e, kötü bir yer. Yani ana sayfanı sen orada istediğin gibi de filtreleyemiyorsun. Elbet bir şeyler çıkarıyor karşına. Hani beğendiğin şeyler dışında da bir şeyler gösteriyor. O yüzden e, iyi bir yer olmadı. Polit- politik tarafsızlığının kaybı, Elon Musk'ın siyasi yaklaşımları belli olunca da çoğu insan rahatsız oldular iyice. E, ondan dolayı da bir ayrılık oldu. Ve bu yüzden marka güvenliği ve reklam verenlerin de çekilmesi söz konusu oldu. Reklam verenler de çekilince belli bir para kaybı da yaşadıkları söyleniyor. Tabii bunu bilemeyiz ne kadar kayıp kazanç var. Ve kısacası topluluk değerleriyle uyuşmazlık. Özellikle bu nefret makinesi haline geldiği belirtilmesi Twitter için büyük kayıplar oldu ve çoğu kişi bu yüzden Bluesky'a geçti. Ve hani Bluesky'a geçiş nedenleri zaten az önce söylemiştik. Hani özelleştirilebilirlik, reklamsız ve merkeziyetsiz yapısı ve güçlü moderasyon araçları. Yani platform nefret söylemi ve tacizle mücadele için gelişmiş moderasyon araçları sunuyor. Ne bunlar? Aslında sözde topluluğa bırakması gereken şeyler. Bu arada chess nokta com'da bak ne Chess nokta com'a da baktım. Hala aşağıda Twitter tutuyorlar. O sırada Lichess Bluesky yazmış bile mesela Twitter yerine. Dediğim gibi kalitesini belli eder. Tabii bu geçmiş olmayan her platform için böyledir demiyorum. Sadece benim chess nokta com'a nefretim ayrı. Neyse gelin e, Bluesky'ın bir de teknik taraflarına bakalım. Bu A T protokolü nedir? Nasıl çalışıyor? Bunlar üzerine konuşalım. Şimdi ilk olarak kimlik yönetimiyle karşı karşıyayız. Nedir kimlik yönetimi? Şimdi ben mesela Twitter'a kaydoldum. Ne yazıyorum? E, at Bakru yazıyorum. Bakruux yazıyorum. Bakru alınmışsa. Öyle gidiyorum değil mi? Burada da aynı mantık. At kullanıcı nokta b s k nokta social diye gidiyor. Yani at bakru nokta b s k nokta social. İlk açtım böyle cidden. Ama benim bunu başka bir yere çekme bir özelliğim var. Nasıl? Kimlik taşınabilirliği. Şimdi örneğin bakru nokta com yaptım ben bunu. Neden? Çünkü benim kendime ait bir hostingim var. Ee, kendi server'ım var. Direkt buradan bunu hostlayabiliyorum. Bunu ister kendi hostinginiz varsa satın almışsanız, bir hizmet alıyorsanız veya kendi sunucunuz olabilir, Raspberry Pi'niz olabilir, bir şeyiniz olabilir. Buradan direkt çıkarabilirsiniz domaininizle beraber. Nasıl oluyor bu? Şimdi bu A T protokolünde her kullanıcı merkeziyetsiz bir kimliğe sahip. Bu kimlikler D I D olarak biliniyor. Yani Decentralized Identifier. Bunlar mesela şu an işte ekranda görüyorsunuz. Şu şekilde, bu şekilde bir formatta saklanıyorlar. Bu kimlikler kullanıcı verilerinin ve sosyal bağlantılarının farklı hizmet sağlayıcıları arasında taşımalarına olanak tanıyor. Nasıl çalışıyor bu D I D'ler? Şimdi her D I D mesela kendi e, kullanıcıyı temsil ediyor ve kriptografik anahtar çiftleriyle ilişkilendiriliyor. Örneğin mesela sizin işte Bakru B S K Social'ınız varsa bununla ilişkilendiriliyor ve siz mesela bir kimlik taşıyacağınız zaman bu D I D'e göre bir işlem alınıyor. Ve sen kişisel veri depolayacağın zaman e, bu işte C I D'ler de kişisel veri depolarında bunun üzerinde saklanabiliyorlar. Yani işte benim beğenilerim, takipçilerim, e, kendi beğendiğim şeyler, tutmak istediğim, kendimde tutmak istediğim verilerim, gizliliklerim, e, kısacası o privacy kısmına girecek şeyleri kendim depolayabiliyorum. Veya tam tersi bu özgürlüğü de veriyor bana. İstersem de diyorum ki Bluesky'da kalsın. Ve bu aynı zamanda bir federatif ağ yapısı kuruyor. Ne demek federatif ağ yapısı? Benim mesela işte Bakkum'um var, başka bir com da var, bilmem ne bir tane de net var sallıyorum. Ee, bunlar birbirlerinden bağımsız birbirleriyle iletişime geçebiliyorlar demek günün sonunda. E, Bluesky üzerinde. Yani birbirleriyle alakası olmayan platformlar normalde. Com'lu net listeler. Ama bu ortak protokol aracılığıyla birbirleriyle iletişim kurup her sunucu kendi sunucu topluluğu ve kurallarını yönetirken diğer sunucularla da etkileşime girebiliyor. Bu kişisel veri sunucularına P D S'ler deniyor. Yani eğer bu şekilde benim gibi yapmışsanız bir P D S sunucunuz var demek oluyor. İşte zaten bu protokolün amacı da bu. Hani adam diyor ki ben diyor protokolden zaten aynı veriyi çekeceğim diyor. Görünen şey günün sonunda aynı olacak. Frontend'e düşen kısım. Sadece ben bunu arkada işte kurgusunu farklı yapacağım. Bu sayede de diyor mesela adama ban attığım zaman geldi bana devlet dedi ki ban at dedi. E ben ban attım ama buradan geçmiyor ki olay olacak gibi bir yapı. Aslında düşününce cidden mantıklı, zekice kurgulanmış farklı bir yapı diyebiliriz. Bu yine işte federatif ağ yapısına örnekle az önce bahsettiğim işte ahmet nek bir nokta com. Orada örnek bir nokta com şeyi var mesela. Diğerinde de mert bakru nokta com. Bu işte örnek bir nokta com ile bakru nokta com birbirleriyle konuşan sunucular değil normalde. Ama ben Ahmet'i takip etmek istediğimde kendi sunucum bakru nokta com ile işte örnek bir nokta com birbirlerine takip isteği iletiyor oluyor istersek adeta. Yani inanılmaz bir döngü. Olması gereken bu aslında ama işler göründüğü gibi gitmiyor olacak. Özelleştirebilir içerik akışları Bluesky'ın normalde aslında vaat ettiği şeylerden biri kendi özelleştirebilir içerik akışı. Yani Twitter'da konuştuk ya, ben mesela işte bir şey beğeniyorum, bir şey yapıyorum sürekli. Ama Twitter algoritması sonucu bana diyor ki bak böyle bir post attım önüne ve sen diyorsun ki ulan bu neymiş diye bir bakıyorsun. Nereden nereye gidiyorsun? İnanılmaz şeyler olabilir. Bu bu arada iyi bir şey de olabilir, kötü bir şey de olabilir. Yani örneğin küçük bir çocuğu düşünün. E, Twitter'da veya işte başka bir platformda olabilir bu. Twitter'dan örnek veriyorum da. Instagram'da, TikTok'ta önüne çok e, saçma sapan bir video attı ve kaydırırken böyle hani belki de onu kötü etkileyecek bir video gördü vesaire. E, sırf hani çok beğenildi vesaire diye veya algoritmanın onu beğenebileceğini düşündü diye. E, böyle bir şey var. Ama mesela Bluesky'da diyorsun ki sadece teknoloji görünecek. Başka hiçbir şey görünmeyecek. Teknoloji şeyleri veya sadece e, bu teknoloji şeyinin altında görünen kısımları göreceğim. E, bu şekilde filtrelemeler yapabiliyorsunuz. Bluesky'ın bir diğer özelliği de bu. Ama bu da yine beklendiği gibi gitmiyor. Hatta direkt bunu da konuşalım. Jack Dorsey'nin söylendiği kadarıyla bardağını taşıran son damla buymuş. Demiş ki Bluesky'ın yönetimi demiş ki biz gideceğiz ve işte hani kullanıcıların içeriklerini e, nelerin göstereceğini denetleyebilen bir mekanizma yapmak istiyoruz. Burada da artık yollarını ayırmışlar. Demişler ki ben böyle eski Twitter'da yaptığımız hatalar bunlar. Ben bunları tekrar yapmak istemiyorum demiş. Kısacası böyle. Moderasyon ve güvenliğe gelince de e, hani Bluesky'ın normalde yine işte yapması gereken şeylerden biri, vaat ettiği şeylerden biri her topluluğun kendi içinde kurallarının belirlenmesine olarak olanak tanıması. Yani bir filtreleme yapıp ya da bir e, müdahale etmeden postlara e, yani kendi kontrol altında olmadan bir denetim yapması. Bu da zaten merkeziyetsizleştirmenin aşamalarından biri olması gerekiyor. Ama bunu da yapmadığını görüyoruz. Bunları peki hani neden yapmıyorlar? Aslında yapabilirler. E, sadece Twitter'ın şu anki tahtını almak için bu adımlara gidiyorlar. Reklam kısımlarına gitmek için belki de e, daha çok kullanıcı çekmek için vesaire. Yani gittikleri adımlar bu yönde. E, örneğin mesela bizim şu an e, dedim bizim ülkemizde de mesela şu an bir e, geçiş söz konusu. E, Türkiye'de benim hesabım dahil bir sürü insanın Twitter hesapları kapatıldı. Kapatıldı derken Türkiye'ye özel erişim engeli geldi. V P N'le girdiğinizde veya başka bir ülkeden giriş sağladığınızda benim hesabımda bir sorun görünmüyor. Amerika'daki arkadaşım, Kanada'daki arkadaşım bana ekran görüntüsü atıyorlar. Hesabında diyorlar bir sıkıntı yok. Yani gerçekten profilimi görüntüleyebiliyorlar. Ama Türkiye'deki arkadaşlarım profilimi görüntüleyemiyor. Profilim Türkiye sınırları içerisinde kapatılmış durumda. Ee, yine çoğu şey de sırf e, gündeme dair şeyleri insanlar tuttukları için, buna dair paylaşımlar yaptıkları için. Bakınca benim öyle bir paylaşımım, bir e, mesajım, post, bir yazı yazdığım bir postum da yok ha. Yani iki yüz takipçili falan bir sayfam var zaten, bir şey de değil. Yani beni bile bulup Türkiye üzerinde bana atabiliyorlar. Yüzlerce kişiye değil de ya binlerce kişiye ban atmışlar zaten. Bir de sözde şey yayınlamışlar işte e, biz free, free speech'e, konuşma özgürlüğüne falan e, destek veriyoruz, arkasındayız diye. Tabii yalancıyı s**miyorlar. E, artık zaten benim gibi bir sürü insanın hesabına erişim gelince insanlar da güvenli bir sığınak aradılar ve Bluesky'ı buldular. Bluesky'a geçince de eski Twitter tadını aldılar. Çünkü geçtiklerinde sadece birbiri gibi insanlar vardı. Biraz yankı odası da oluştu diyenler de oldu. E, hani bu bahsettiğimiz ana sayfa da cidden sana göre şekillendiği için Twitter'a nazaran bayağı güzel e, günler yaşadı insanlar. Ama hatta şey de vardı. Hani insanlar birbirini takipleşe takipleşe e, böyle bir koleksiyonlar yaptılar. Hani tek tuşa basıyorsun, yüzlerce insanı takip ediyorsun ve onlar da seni geri takip ediyorlar. Bunun tabii iyi bir şey mi kötü bir şey mi olduğu ayrı tartışılır. Ben de hatta bir sürü kişiyi takip ettim. İnsanlarla takipleştim oradan. Ama ta ki bir sabah uyandık ve elli küsür kişiye Bluesky üzerinde Twitter gibi erişim engeli uygulanmış. E hemen ne oldu? Hani sansüre karşı merkeziyetsiz yapı vesaire diyorduk. Yani günün sonunda Bluesky'in Türkiye'de e, hizmet vermeye devam istediği, istediği bir dünyadayız. Yani demeyecek ki abi A T protokolü falan bizde yok öyle bir şey falan filan deyip şey yapacaklar. Yani yakın yarın öbür gün e, Türkiye diyecek ki Bluesky'ye sen buraya ofis koy, e, erişebileceğimiz bir şey olsun. E, ofisi yok diye biliyorum şu an yani biliyorum Twitter vesaire diğer şeyler gibi. Yani şey de değil zaten. Bize sansür atılan yer sadece Twitter'da da değil. TikTok'ta vesaire de e, bir sürü erişim engeli oldu diye biliyorum. Yasaklamalar vesaire Türkiye bazında. Ama Twitter bunu yalap şapıyor. Yani benim gibi hiç adam akıllı paylaşım yapmayan da ben sadece retweet atıp beğeniyorum postları. Ağırlıklı olarak yaptığım şey bu. Onun dışında attığım iki tane post var ve bunların hiçbirinde böyle bir, uzun bir şey yazmadım. Ama beni bile bulup Türkiye üzerinde banlayabiliyorlar. Düşünün başka insanlar neler yaptılar. Çünkü yani en başında dediğim gibi Elon'un da ne görüşte olduğu belli. Kendi ülkesinde de benzer protestolar olurken gidip Diablo dört yayını açan bir adamdan bahsediyoruz. Yani Twitter kendi ülkesinde de Türkiye'de de gündem şekillenirken gündemi değiştirmeye çalışan bir insandan başka bir şey değil. Ee, ama bu Elon Musk sallama videosu değil. Ondan çok da konuşmaya gerek yok o yüzden. Yani kısacası Bluesky böyle. Bizim için şu an güvenli bir liman değil. Maksimum Twitter alternatifi olabilecek bir yer. Ee, o da nereye kadar? Yarın öbür gün Elon Musk çıkıp burayı da satın alabilir. Elon Musk değil de başka biri A kişisi de gelip burayı satın alabilir ve yine aynı şekilde de dönüştürebilir. Yani kötü bir yer yapabilir. Yani A T protokolünü kullanarak kendi domain üzerinden Bluesky hesabınızı açabiliyorsunuz. Evet. Bu sizin gizliliğiniz hakkında biraz da olsa söz sahibi olma hakkınızı veriyor. Evet. Fakat günün sonunda yeni Twitter olmaya çalıştığından dolayı aynı şeyleri burada da yaşayacağız gibi görünüyor. Bakalım çok yakında güzel günler görmek umuduyla. Öpüyorum sizleri. Kendinize çok dikkat edin. Bay bay.